Evet, hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Valla çok zor bir Cloud Temple geçirdik. Bayağı uğraştım. Kesit almayı unutmuşum. Şöyle göstereyim. İnanılmaz derecede kill aldım. Sistem ben öldürüyordum. Arkadaşlarla işte kaçmaya çalışıyorduk. Bazı sağ olsun arkadaşlarımız var. A F K kalmayı tercih edip çok mücadele etmeyen. Biz kazandık, uğraştık. Herkesin ellerine koluna sağlık. iFalcon arkadaşımız özellikle bayağı bir mücadele verdi bizimle beraber. Diğer arkadaşlarımızı es geçmiyorum ama bazı arkadaşlarımız gerçekten özellikle Priestlerimizin bazıları yani çok yoruyor ama bu ara inanılmaz geliyor. İnanılmaz derecede Cloud Temple'da A F K adam geliyor. Buna bir güncelleme bir şey lazım. Nasıl bir şey yapılabilir? Yani bu e, coinleri alma süresi mi kısaltılır? Çift P C, çift cihaz giremesinler abi bir şekilde ya. Adam iki cihazı götürüp tıklayamasın yani. Öyle bir sınır gelsin ki tık tık hemen bitsin. Gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı. Neyse, hayırlısı olsun. Aldık gemlerimizi diyelim. Kazandık. Ee, geçelim bakalım videomuza. Bir farm yapacağımız bir slot bulalım birlikte. İnşallah güzel bir yer keşfederiz tekrardan. Evet, hep Dream Valley'de yapıyorduk. Bu sefer farklılık olsun. Bu sefer dedim ki Chaos Zone'a gelelim. Burada rutin olarak dolu olan bir slot var. TARGOTH LAW. Buranın ekstra bir drop'u yok. Buranın tek drop'u var. Kağıt drop'u. İşte mavi at-, mavi upgrade scroll atıyor. Normal upgrade scroll atıyor. Coin'i yüksek. E, pot vesaire yok. Bir de bol bol M S attığını biliyorum. Bakalım birlikte buraya dönelim. Şöyle droplarını göstermiş olayım. Attığı droplar belli zaten. Şunların hiçbir işe yaramıyor. Bunlar toplanabilir mi? Toplanabilir. Upgrade yapıyorlar, basıyorlar falan. Biz bunlarla uğraşmayacağız. Bizim tek olayımız upgrade scroll e, ve dediğim gibi M S dropları. Coin de güzel. Test edelim, birlikte başlayalım. Bu arada cape'im yok. Cape'siz bir şekilde dönüyorum. E, ona göre drop hesabımızı yaparsanız yanlış bir şeye sonuca varmamış olursunuz. Zaten biz sizin yerinize hesaplayacağız. Tablomuzu vereceğiz. E, coin'imizi falan notumu aldım. Potlarımın notunu aldım. Şöyle her şeyimizi hesaplayalım. İnşallah güzel bir sonuç elde ederiz. Başlangıçta bir süre göstereceğim. Ardından her zaman gibi bir sonuç tablo kısmıyla değerlendirmesini yapacağız. Planım dört saat dönmek. Bir aksilik olmazsa dört saat dönmeyi de e, gerçekleştireceğime inanıyorum. Bakalım. Haydi bakalım başlasın.
I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
They were blinded, tried to deny us. Didn't think we were following our hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hands. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me. I, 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 you, I, I.
Evet, slotumuzu bitirdik. Yani Chaos Zone'da dönmek Dream Valley'de dönmeye göre biraz daha yorucu. Neden? Çünkü e, çok fazla baskın yiyorsunuz. Şöyle droplarımızı görmüş olalım. Toplamda yirmi dört adet mavi kağıttan dokuz adet M S ve üç adet normal upgrade scroll aldık.
Şu M S'lere birlikte bir girelim. Drop alabilecek miyiz? Normalde ha burada şeylerimiz vardı. Şuradaki akslarımız var. Onları satacağız. Drop alamıyorduk normalde elli dokuz levellik karakterimize bayağı bir on on beş tane bekle girmiştik. Hiç drop alamamıştık. Şans mı değil mi? Şimdi seksen üç level karakterimize bir de girelim şu M S'lere. Orada birlikte bunun testini yapmış olalım. Bakalım drop alabilecek miyiz? Evet, son M S'mize de girdik. Maalesef drop olarak bir tane drop alabildik. Yani iyi de diyemiyorum, kötü de diyemiyorum. İyi desem dokuzda bir kötü bir oran. Kötü desem maalesef biliyorsunuz ki şeyle alakası yok. Önceki M S'lerimizde elli dokuza hiç alamıyorduk. O yüzden fena değil diyelim. E, hemen şöyle bir birlikte bir değerlendirmesini yapalım. Bir tablomuzu yansıtalım. Evet, tablomuzu verdik. dokuz M dokuz yüz K'lık bir coin'imiz, yirmi dört adet mavi busumuz var. Bu da beş dört yüz yapıyor. üç adet normal bus alabildik. altı dokuz yüzde bunu hesapladım. Yine dokuz adet M S'miz var. Bir tane drop aldık. Drop'umuzun değeri dört M. Ee, ama belki de piyasada yanılgı da olabilir. Yani dört M de en düşük fiyatta. O yüzden dört M yazdım. Yine pot masrafı kısmına geldiğimizde beş bin yüz otuz sekiz adet. Burada mavi ile kırmızı potu birlikte hesaplıyorum. Çünkü fiyatları eşdeğer. O yüzden toplam hesapladım. Oto atakta dört saatlik oto atak yaktık. Buraya bir M altı yüz K harcamışız. Toplam gelirimiz yirmi altı M iki yüz K. Giderimiz ise on beş M altı yüz K oluyor. Bu durumda on M altı yüz K'lık bir gelir elde ettik. Şimdi burada şöyle bir durum var. Gelir değişebilir mi? Değişebilir. M S'lerden çok kötü bir durum, drop almış olabiliriz. dört M tek drop. E, o nedenle bu şekilde olabilir. Veya e, drop'umuzun ederi bu kadar değildir. Biz şanslımışızdır. O da olabilir. Ama genel olarak slot dönülür mü? Yani M S drop'unu çıkartsan dört saatte altı M saatlik bir buçuk M bırakmış. Akşama kadar dönsen on saat ki kavga kıyamet dönüyorsun. Yani çok da iç açıcı değil. Açıkçası bu kadar kavga kıyamet yapılacak bir slot mu bilemedim ben. Şöyle bir durum söz konusu. Genelde buraya Priest'ler dönüyor. Biz asas olduğumuz için mana, şey mana diyorum. H P potu masrafımız biraz tabii ki de fazla oluyor. Siz Priest'e dönmeyi tercih ederseniz belki de kar edersiniz. Daha fazla kar edersiniz. O yüzden dönülebilir mi? Yani zarar etmeyecek, ettirmeyecek kesin. Ama benim şahsi görüşüm e, Chaos'ta bunu dönmektense Dream Valley'de normal Targot dönmek daha karlı diye düşünüyorum. Çünkü masrafımız minimuma iniyor. Pot neredeyse hiç harcamıyoruz. Çok az bir pot harcanıyor. O yüzden Targot slotu daha cazip açıkçası benim gözümde.
Yani durum bu şekilde. Bakalım. Bir gemlerimiz birikti. Satmaya çalışacaktım ama fiyatlarımız iyice düşük. Bir gem kutu etkinliği yapalım. Birazcık paramız var yan karakterimizde falan. Onlarla bir şeyler alalım. Bir ufak bir gene gem kırma deneyelim. Maalesef bırakamıyoruz. Bağımlılık oldu. <laughs> Hemen geçiyorum geliyorum. Arkadaşlar gemleri kırmadan önce şöyle bir etkinlik saatimiz gelmişti. Ya var ya. Artık nickleri tanıyorum. Şu özellikle Wait Me arkadaşımız gerçekten üzerine alınsın. <laughs> Alınmasın demiyorum eğer izliyorsa. İnanılmaz daraltıyor beni. Adım kadar eminim ben bu etkinlikte elimden geleni yapacağım. Siz de göreceksiniz inşallah. Ama hiç inancım yok. Yani hiç inancım yok. O kadar beğenmiyorum bu arkadaşı. Bakalım nasip. Bir oynayalım. Yani yabancıdır değildir bilmiyorum. Bu arkadaşın şöyle bir sıkıntısı var. Ben bunu hatırlıyorum. Yani dört beş yeredir beraberiz, onu söyleyeyim. Sıkıntısı şu. E, A F K kalması falan da değil. Koşuyor. Benim peşimden geliyor. Yani beni takıyor peşine. Bütün adamlara beni gösteriyor. Hiçbir şekilde baskın atamıyorum. Gidemiyorum. Neyse, şomazlık yapmış gibi olmayayım da inşallah beni yanıltır ve kazanırız ama pek ümidim açıkçası yok. Bakalım. İlerleyelim. P K kısmında tekrar görüşürüz. Evet, P K'ya geldik. Arkadaşlar da gelmiş bizden önce. Şöyle bir aralarına girelim. Bir test edelim bakalım damage'imizi. Ya biz kritiği niye bu kadar erken bastık? Neyse şu Priest'e patlasak alır mıyız? Aldık, güzel. Ama öldük mü? Öldük. Problem yok arkadaşlar. Priest'leri ölüyorsa ben açıkçası şu an test amaçlı girdim. Priest'leri ölüyorsa gerisi bir şekilde gelir. Hayret, öne geçtik. Allah Allah. Çok şaşırıyorum şu anda. Dememize kalmadı. Hemen anam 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 dökülüyorlar. Ay ay. Peki çok zor. Neyse bir kez alalım bakalım.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me. I, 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 you, I, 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 so alive. I, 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 Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights.
Evet, elimizden geleni yapmaya çalıştık ama maalesef zaten başlangıçta ne olacağı belliydi. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Hayırlı olsun arkadaşlara. İnşallah onların da rakibi olur. Bizim takımıza gelirler. Ne diyeyim yani, şu an çok sinirim bozuldu. Ben böyle daralıyorum artık bu presten gerçekten. Bir değil iki değil. Acil düzenleme lazım abi. Neyse, devam edelim. Evet, geldik geleneksel etkinliğimize. Şöyle üç tane silver'ımız var. Böyle kırık kırık bir şeylerimiz var. Ne yaptım abi? on tane red chest, yani kırmızı kutuya tamamladım. on tane yeşil kutu, beş tane mavi kutuya çıkan coinlerimiz falan vardı. Bankada G B'miz vardı birazcık. Onlarla biraz takviye yaptım. Şöyle kırdıralım. Hızlı kırdıracağım, hiç oyalanmayacağım. Çünkü bunlardan asla atak sokul dışında bir şey almıyoruz biliyorsunuz. Yani alsak da işte bir Holy Titan falan atıyor. Çok istisnai bir durum olarak o da. O yüzden birazcık hızlı kıralım. Zaten bir şey atmıyor ama bakalım. Bir kere yanlışlıkla bir şey atmıştı. Ne atmıştı? Bir de bir staff atmıştı. Öyle bir şey yapar mı? Hayret, upgrade school attı. Bu bile bence büyük bir drop yani bu gemler için. Ay ay. Bir gün buradan bir vurgun yapacağız da bakalım ne zaman. Yani benim derdim zarar etmemek. Zarar etmemek benim için kafi. Onu söyleyeyim. Şu an buraya ne kadar harcadık? Açıkçası yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli en bandı bir para harcadık totalde. Yani hepsini hesaplarsan yüz elli yoktur bile. yüz kırk M falan ediyor toplamda. Yani biz yüz kırk M alsak benim için gayet kafi. Ama şu an görünen o ki biz buradan değil yüz kırk, kırk M bile alamayacağız gibi duruyor. Umudum var. Şeylerden dolayı umudum var. Ee, biliyorsunuz şeyleri. Ah hayret. Nasıl aldık biz bunu ya? Rockbreaker attı. Rockbreaker yanlış hatırlamıyorsam gene otuz otuz beş M ediyor. İyi, şu an kârdayız. Bak şu an burada bırakırsak kâra geçmiş oluyoruz. Tabii ki de bırakmayacağız ama. İyi, neyse, Silver'lara geldik. Bu sefer ucuzdan pahalıya değil, çeşit olarak artık şey kırmayı planladım. Şöyle Silver'lardan bir şey atar mısın yanlışlıkla? Hayır. Ver bir şeyler artık bize ya bundan. Abi şu atak sukulu bari Silver Gem'den kaldırın ya. Allah aşkına ya. Çıkan droplara bak, gözünü seveyim. Neyse, önemli kısma geldik. Kırmızı kutuların fiyatları düşük. iki üç yüz iki dört yüz bandında şu an satılıyor. O yüzden biraz hızlı kıracağım. Belki yalandan bir drop verir bize. Burada şu an sanırım e, ha, şey atıyor, pardon. E, neydi onun ismi? Bir şey Breaker. Fireguard. Yok, Fireguard şeydi, diğer silahtı, int olan. Bu da bir şey Breaker atıyor ama neyse. Flame Breaker. Geldik yeşil kutularımıza. Güzel bir de bir aldık. Lightning Storm. Yani çok bir para ediyor mu ama illa ki para ediyordur. Ver bir tane daha bir şeyler bize. Boş gönderme bizi buradan. Yani şu an Rockbreaker'la Lightning Storm, e, yani bir tane daha bu şekilde bir drop bile alsak bizim için zararı yok. İnşallah bir şeyler alırız. Hemen şu üstündekileri bir satalım N P C'ye. Haydi haydi.
Bir M'imiz vardı. Bakalım ne verecek. Güzel, en azından çöpler para ediyor. iki M de buradan geldi. üç M'e ulaştık sayılır. Hemen şunları bir kırdıralım. Belki de Blood Dagger'ı sekize basarız. O da bizi kurtarabilir tabii ki de. Bir tane, ay, kaç tane? üç tane kaldı. Hemen kıralım şunları da. Çöp. Çöp. Hadi ver artık bir şeyler ya. Neyse, yeşil kutulardan da zarar etmedik diyelim. Ee, Light Storm falan bir ekip para ediyordur. Maviler en önemlileri. Hadi bakalım bir drop. Çok maviden de atmazsın bunu ya. Hadi. Abi bir tane drop vermen lazım. Bak bizi buradan bomboş gönderme. Hadi. Yap bir güzellik. Haydi haydi haydi. Bir tane Fireguard'a okeyiz hadi. Güzel. Sentinel yine bir ne bileyim kırk elli M var mıdır? Herhalde vardır. Yani büyük ihtimalle şu an zarar etmemiş olduk. Zaten başka da drop'umuz yok. Ya, tam emin değilim ama tahminim çok böyle zararlı değil. Ya kafa kafaya çıkmışızdır ya beş M aşağı beş M yukarı yapmışızdır gibi tahmin ediyorum. Ben hemen bir ikinci server'a gireyim. Pazar fiyatlarına bakalım. Tekrar görüşürüz. Evet, hemen geldim. Biz ikinci server'a girecektik ya, zaten ikideymişiz. Farkında değilmişim. Şöyle önce kalkanımızdan başlayalım. Bir türlü yazamadım ya, Allah'ım düzeltelim. Şu an telefondan kayıt alıyorum. Telefon küçük geliyor bana, ekrana alışmamışım. Tabletle oynamak daha kolay olduğu için. Hadi. Ne kadar? kırk beş M. Güzel. En azından bir karşılığı varmış ki en düşük fiyat kırk beş, sonra altmış beşe çıkıyor. Belki bunu elliye elli beşe satabiliriz. Aa çok iyi. Lightstorm'lar elli M ediyormuş. İyi tamam, şu an yüz M'yi bulduk. Hadi bir de sen de birazcık et. otuz beş. O okey. Problem yok, hiç yoktan iyidir. yüz otuz beş. Şu an tamı tamına kafa kafaya gibi düşebilir. Burada işte upgrade scroll'umuz var falan. E, atak S C'lerle bir iki tane coin aşağı yukarı olabilir. Gayet güzel bence. İlk defa zarar etmedik. Evet arkadaşlar, hadi geçelim çekiliş kısmımıza. Biliyorsunuz on tane dört yüz adet elmas verecektik. dört yüz elmas. Şimdi e, burada tek bir sefer çekiliş yapabiliyorum biliyorsunuz. İnşallah yorum sıkıntısı yaşamayız. yüz otuz bir tane yorumumuz varmış. Hemen ilerleyelim. İçerdiğimiz kelimeler neydi? Nova'ydı. Söylemiştik zaten. Her kullanıcı bir kere say diyoruz. Kazanan sayımız on olacak. Yedek sayımız da üç tane de yedek yapalım. Eğer katılanlar dönüş yapmazlarsa bu üç yedek arkadaşımıza ödülleri teslim ederiz. Baştan söyleyeyim, kazanan arkadaşlar ne yapacaklar? Kazanan arkadaşlar profil, YouTube profilimdeki mail adresine sadece kendi YouTube profil resimlerini atmaları yeterli. Yani profillerine girip kendilerinin olduğunu ispat edecek şekilde atmaları yeterli. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Böyle hazırlıklarımızı tamamlayalım. Ücretsiz, herhalde bir problem yoktur. Bakalım kelimelerimizi aldı mı? Şöyle yorumları seçiyor. Niye yüz yorum aldı? Büyük ihtimalle şeydir. İçindeki kelimelerle alakalıdır. Ne yapıyor? Katılımlar çekiliyor. Allah Allah. Takıldı kaldı şu anda ama inşallah böyle değildir.
Kaybı işte size bildirim gönderilecektir. Yok abi, bize bu lazım değil. Şimdi tekrar denesem diyecek ki bu videoyu çekiliş yaptınız. Ya ciddi olamazsın ya. Ne yapacak acaba bir daha tıklayınca? Ha, tüm yorumlar çekildi. Okey. Herhalde bir problem yok. Zaten bunu düşüremiyoruz. En düşük bu. Katılımcıları gör diyelim hatta birlikte. Şöyle hızlıca bir geçiyorum. Nova kelimesini almış. Okey, problem yok. Yanlış yazanlar falan da varsa artık yapacak bir şey yok. Oraya dikkat etmeleri gerekiyordu. Tamam, neyse. Gören gördü zaten. Çekilişimizi başlatalım. Şöyle tarihlerimiz biraz uzun sürecek çünkü sekiz saniye sayıyor her seferinde. Bakalım ilk tarihimiz kim olacak? Evet, Can Özsoy üç yüz altmış sekiz Nova eline sağlık hocam, takipte izlemiş. Güzel. Gökhan Sendur seksen yedi elli bir Nova hadi bol şans. Kubilay Ergün D yedi D emeğine sağlık. Sinan Seven yirmi iki sıfır dört Nova. Erdinus Nova eline sağlık kanka, videoları severek izliyorum da bu çarı ne ara yaptın sen? <laughs> Orada Dual Mace'li sekiz Mace'li atak biri görmek istiyoruz. Valla ben de isterim ama birazcık tabii e, masraflı. Zeki Tayfun Nova B N'ye yüklen demiş. Alsat Pandora Nova çok merak ediyorum. Açıkçası param olduğundan başlayamadım. Gerçekten bu arkadaşa çıkmış ya. Ben bunu gör dikkatimi çekmişti. Neyse, hayırlısı olsun. Hasan Akta altmış sekiz seksen sekiz açıldığı günden beri oynuyorum bu Nova'yı, artık bırakmak istiyorum ama olmuyor demiş. İlkey'in çekiliş sırası çıksın da Nova'da oynayalım. Hadi bakalım, çekilişin çıktı. Nova oynamana engel eğer buysa başlamanı bekliyoruz dört gözle. Taner Özat'a seksen iki elli iki Nova yazmış. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlk on arkadaşımız bu arkadaşlar kazandılar. Ee, ödüllerini dediğim gibi bana profil resimlerini atarak, yani YouTube profil resimlerini atarak göndermeleri halinde mail adresime anında ödüllerini teslim edeceğim. Yedek tarihlerimize geçelim. Taykan, Tar, Taylan Ciritoğlu Nova yazmış. Parion Nova Nova olalı böyle şans görme diyor. Parion'a ben bu ödülü vermem. Onu da <laughs> Abi Parion'un yedek tarihini çekiliş sırasında ikiden üçe alıyorum. Eğer olur da <laughs> iki kişi almazsa önce Ali Korpes'e vereceğim. Sonra Parion'a, tabii ki de böyle değil. Parion bu çekilişe abicim senin ihtiyacın yok, sana vermeyelim, başka birine verelim. Ya da sen al başkasına da at diyelim. Evet, e, hayırlı uğurlu olsun kazanan tarihli arkadaşlarımıza. Dediğim gibi dönüşlerini yapsınlar. Mail adresimi bıraktım. Unutmayın mail atmayı. Çünkü gözden kaçabiliyor. Ödüller bende kalıyor. Bu da sıkıntı yaratıyor. Bir an önce dağıtmak istiyorum. Ola ki kaldı bir iki tane. Onları da hızlı bir şekilde çekilişte arttırabiliyor muyuz bunu? Arttıramıyoruz. Keşke beş yapsaydık. Problem yok. Bir şekilde dönüş yaparız. En kötü oyunda ihtiyaç sahibi birini bulup ona veririz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki çekilişlerimizde inşallah tekrardan görüşmek üzere diyorum. Bu bölümlük bu kadardı. Birazcık kısa bir bölüm oldu. Çünkü çekilişle beraber çok uzamasını istemedim. Ee, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın diyorum.
Okay, let's do this thing.